Evet arkadaşlar, Learn with Chico kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere because yani çünkü bağlacını öğreteceğim. Geçenki dersimizde like öğrettim. Değil mi? Şimdi bir şeyi sevdiğimizi ve nedenini söylemeyi öğreteceğim. Hazırsanız başlayalım. I like chocolate because it's sweet. I like chocolate. Çikolatayı severim. Because it is sweet. Veya it's sweet diye de diyebilirsiniz hızlı bir şekilde. I like chocolate because it's sweet. Çikolatayı <laughs> severim çünkü tatlıdır. Sweet means tatlı. She likes jazz music because it's relaxing. O caz müziğini sever çünkü because it's relaxing, rahatlatıcıdır. We like the beach because it has beautiful views. Plajı severiz çünkü güzel manzaraları vardır. We like the beach because it has beautiful views. Beautiful güzel. Views manzaralar. Beautiful views güzel manzaralar. He likes parks because it's calming. O parkları sever çünkü sakinleştiricidir. He likes parks. O parkları sever because it's calming. They like the park. Onlar parkı sever because it's peaceful. They like the park. Onlar parkı sever because çünkü it's peaceful. Huzurludur. Peaceful means huzurludur. Yes, thank you so much for listening to me. See you soon. Have a nice evening. Aşkım.
Uh, what you said about?